Evet, yeni bir videodan merhaba. Ben bu işi artık sevmeye başladım. Yani video falan çekiyorum ama videolar çok izlenmiyor. Olsun. Yakında yapacağım bazı şeyler var kafamda. Ben YouTuber değilim. Sadece canım sıkılınca video atıyorum. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Burada ben YouTuber'ım falan demiyorum. Daha benim giriş miri hiçbir şeyim yok. Ben canım sıkılınca sadece video atıyorum, bu kadar. Şimdi bugün size nasıl ETS'de mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Araba modu olsun falan filan. Eğer ki bunun işte Türkiye haritası falan filan bunu istiyorsanız onu da çekerim. Şimdi Chrome'a geliyoruz. Buraya ETS mod yazıyoruz. Bu videoda göstereceğim site falan sponsorlu değil bu arada. Bak ets.2.2.it diye bir site var. Buraya geldik. Şimdi bak, benim ETS 1.47 sürüm. Şu an zaten olanlar 1.47 oynuyor. Geleceği falan bilemem. 1.48 çıkacaktır muhtemelen. Mesela geldik buraya. Ne benim buraya VMW yazdık. Arattık. Buradan karta tıklıyoruz. Bu arada video kalitelerine baktım. Kötüymüş. Onu ayarlamayı bilmiyorum. Öğreneceğim. Bilmiyorum niye öğreniyorum. Olsun. Şimdi diyelim bir tane araba beğendik. Burada araba beğenmekle uğraşmayacağım. Geldik aşağı, tamam mı bak. Sürüm uyumlu olmalı. Bak, download'a tıklıyoruz. Buradan şuna tıkladık, şu butonu aşağıdakine. Oo Şirin Baba ne haber? Falan filan. Bir daha tıklıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Burası geliyor. Abi git reklam ya. Lan kapan. Heh, nerede? Niye inmedi? Bir saniye dur, bir daha yapacağım. Ben hiç videoları falan kesmiyorum hiç. Vallahi ona ayıracak vallahi zamanım falan yok. Ve sınavlar başladı biliyor musunuz? O yüzden içim buruk zaten. Şuna tıkladık. Tamam mı? Heh. Açılmadı. Niye olmadı ya? Ha, buradaymış lan. Tamam, buna basıyoruz. Basıyorum bak, bu iniyor. Bak solla indi. Tamam mı? Bu inerken yapacağınız şeyi göstereyim. Buradan şeye gel, şunları falan şey yapmayın çok. Buradan bak belgelere tıklıyoruz. Buradan Euro Truck'a tıkladık. Tamam mı? Sizde burada mod olmayabilir. Olabilir. Eğer yoksa sağ tıklayın. Yeni deyin. Pardon, yeni deyin. İşte dosya açın mod diye.
Ya riski kabul et. Hayatımız risk olmuş. O zaman açın. Tamam mı? Açtığınız mod dosyasına gelin. Bunu buraya atın. Ben daha önceden de bir tane atmıştım. Şimdi dosyaları kapatın. ETS'yi açın. Hiç videoyu kesmiyorum. Anlamayanlar olur. Ne bileyim işte şuraya kestin biz yapamadık falan filan diyen olur. O yüzden hiç kesmeden yapacağım. Açırsın bu hızlıca. Şimdi bak, mod yöneticisine tıkladınız. Buradan bak şu solda bu bir saniyedir. Şunu şöyle yapayım. Bak bu yeşil yanarsa etkin, yani uyumlu demek. Değişiklikleri onayla dediniz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. Gir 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 gir. Hadi hadi hadi. Video çok uzun olmasın. Sevmiyorum ben. Şimdi bak. Eğer ki bu şeyiniz yoksa, garaj gibi bir yer var ya, ondan yoksa ondan alıyorsunuz bir tane. Burada mod bayisine geliyorsunuz. Bak çıktı. Bunu satın al diyorsunuz. Paranızın olması gerekiyor. Buradan Paris işte nereye istiyorsanız yollasın. Yok burada yer yokmuş. Amına. Hangisi boş? Tam buraya yolla. Tamam dedik. Teslim ettik dedi. Nasıl süreceğiz? Şimdi çekiç yöneticisine tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz arabayı seçiyorsunuz. Sür diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bu kadar. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Bunu geliştirme parçaları falan filan aldığınız, yüklediğiniz moda göre değişiyor. Hepsinin olmayabiliyor. Modun çalıştığını göstereyim ben size. Moddan moda farklılık olabiliyor bu arada. Güzel ya da kötüdür bilemem. Bu şekilde yani mod falan çalışıyor. Zaten mod benim modum değil de ben rastgele yükledim. İşte selektör, melektör çalışıyor. Evet. Tamam. Bu kadardı yani, başka da bir şey yok. Video bu kadardı. Başka ne tür video çekmemi istiyorsanız söyleyin, çekerim. Bu kadar, hadi bay bay.